Bazı insanlar vardır, bir de bazen insanlar vardır. Bazen insanlara söz söylenmez, sözü kirletirsin çünkü. Değmez onlara. Susmak lazım. Bütün bu yaptıklarını, yaşadıklarımızı görünce dedim ki intikam alma hissi de, kötülük yapma isteği de gençliğinden değilmiş. Kibrindenmiş. Şimdi sussam gönlüm razı değil, söylesem tesiri olmayacak biliyorum. Diyorum ki kibir boşu boşuna yedi günahtan biri sayılmıyor. Hani öyle horozlar var ki öttüğü için sabah oldu sanıyor ya. Sen işte öylesin Yaman'ın Demir. Ama hakikat öyle değil. Kibirle uçamazsın, yüzemezsin, ötemezsin. Kibirle sadece kendini alçaltırsın. Çünkü kibir insanı kör eder, sağır eder, yüreğini taş eder. Senin de öyle olmuş. Gözün kör olmuş, kulağın sağır olmuş, yüreğin taş olmuş. Şimdi içinden 1000 tane bahar geçse ne olur? Taş yeşerir mi? Sana son söz. Dilerim bir an önce gidip aynaya bakarsın. Aynada kendini görüp kendi kibrinden korkarsın. Çünkü kibir alçakların ahlakına ait bir şeydir.